Suriye'ye şaşırmaya devam ediyorum.
Suriye'de hiç tahmin edemeyeceğiniz güzellikte sokak lezzetleri var.
Suriye gezisinde görüşmek üzere.
Ha, yeniden Suriye'ye geldim.
Suriye'ye gelmek istiyorlar değil mi?
İşte hepimizi böyle videolarla kandırmaya çalıştılar. Karşınıza çıkmıştır illaki Suriye'de günlük hayat, Suriye'de sokak lezzetleri gibi başlıklarla yayınlanan vloglar. Bu içeriklerle sürekli bize Suriye'de bir sorun olmadığı, günlük hayatın bütün sıradanlığıyla devam ettiği, mültecilerin keyfinden dönmediği algısı dayatıldı. Bu videoların arkasındaki isimlere baktığımızda oldukça ilginç bilgilerle karşılaşıyoruz. Öncelikle bu içeriklerin fikir babası Deniz Büstani isimli şahıs. Halap Muftah'ın damadı. O kim? Esed'in eski enformasyon bakan yardımcısı. Yani Esed'in zulmünü gizleyen, rejimin kara propagandasını yapan biri. Yani Esed'in kirli çamaşırlarını saklayan adamın damadı, bize Suriye güvenli diye video çeken kişi. İlay Aksoy. O da Suriye'ye gidip burada devlet her aileye düzenli olarak 7 ekmek veriyor şeklinde video çeken, Esad rejiminin güzellemesini yapan biri.
En büyük yalan nedir? Suriye'de ekmek bulamıyoruz.
Bakın bu fotoğraftaki de İlay Aksoy. Yanındaki kim? Az önce bahsettiğim Esed'in arkasını toplayan eski enformasyon bakan yardımcısı Muftah. Şeyi hatırlıyor musunuz? Sessiz İstila filmini. Bayağı gündem olmuştu. Onun yapımcısı Hande Karacusu'nun bir ses kaydını dinleteceğim size.
Biraz önce Deniz Büstani'yi dinledim. Deniz Bey bizim çok sevdiğimiz, saygı duyduğumuz bir arkadaşımızdır. Zaman zaman da kendisinden hem hukuk hem uluslararası hukuk anlamında hem de Suriye'deki durum hakkında bilgi alırız, bilgi alışverişinde bulunuruz. Zaten sığınmacılar konusuyla ilgilenen insanlar genelde birbirlerini tanırlar. İşte İlay Hanım vardır, Gülcan Hanım vardır, Deniz Bey vardır, Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ vardır.
Karacusu Deniz Büstani'yi överek onunla bilgi alışverişinde bulunduklarını itiraf ediyor. Bununla da kalmıyor. İlay Aksoy ve Ümit Özdağ gibi isimlerle de sürekli temas halinde olduğunu açıkça ifade ediyor. Öyle ki bu vlogların savunucuları arasında yer alan Gülcan Havva Erarslan'ı da Ümit Özdağ yakından takip ediyor. Erarslan, Deniz Büstani ve İlay Aksoy ile birlikte Suriye'nin güvenli bir yer olduğundan bahseden, sürekli Esed propagandası yapan S Kuşağı Platformu adlı oluşumunda kurucuları arasında yer alıyor. Yani ortada hem rejimi aklayan hem de Türkiye kamuoyunda Suriye artık güvenli algısını dayatan bir ağ var. Öyle geniş bir ağdan bahsediyorum ki ulusal televizyonlarımızda bile boy gösterebiliyorlar. Kemal Canbolat, o da mevzu bahis videoda yer alan Türk ama Suriye milli takımını seçen bir basketbolcu. Esed çöktükten sonra onun da geçen sene videoda yaptığı rejim güzellemeleri gündem oldu. Ve kendisini nasıl savundu biliyor musunuz? Orada yaşarken nasıl dememi bekliyordum. Kendisinin şakayla karışık yapmış olduğu şöyle bir paylaşım da var. Vlog'da şoför olarak kimlerin kullanıldığına dikkat edin. Örneğin bir tanesinde şoförün kendisini Turizm Bakanlığı'ndan Doktor Hanna Huri olarak tanıttığını görüyoruz.
مرحبا حبايب.
هلا والله.
دكتور حنا خوري، وزارة السياحة.
معكم أجانب؟
ايه.
Yani videolar rejim kontrolünde çekiliyor. Sadece rejimin izin verdikleri kayda alınıyor. Bu insanların rejimle yaptıkları bu propaganda sırasında yürüdükleri sokakların altında kim bilir masum insanlara ne tür işkenceler yapılıyordu. Sednaya hapishanesini herkes gördü. 1 milyon kişiyi acımasızca katleden böyle bir zihniyetin yönetiminde olan topraklarda elini kolunu sallayarak video çekmek ne kadar inandırıcı olabilir? YouTube'da yapılan bu tür içerikler yüzünden kamuoyunda Suriye'de her şey normal algısı oluştu. Bunun yüzünden belki baskıya dayanamayan masum insanlar oralara geri döndü ve sırf rejim karşıtı oldukları için ya öldürüldü ya mahkum edildi. Şu da var, Esed Suriye'den kaçtıktan sonra İsrail'in tabiri caizse eli ayağına dolandı. Bazı belgeleri yok etmek için istihbarat binasını vurdu. Bunu yapmaları gerektiğini de Beşar Esed'in kardeşi Mahir Esed söyledi. Çünkü bazı gizli belgeler ortaya çıkabilirdi. Esed kaçtıktan sonra eli ayağına dolanan sadece İsrail olmadı. İsrail'in sözcülüğüne soyunmasıyla bilinen Milli İstihbarat Teşkilatı'nı hedef alan aparat gazeteci İbrahim Haskoloğlu da Türkiye'yi terk etti. Bu videoda